O zamanlar malum bu olaylar döneminde zaman zaman biz buraları ziyaret ederdik. Zorunlu ziyaretler olurdu. Şimdi de 40 küsür yıl sonra tekrar eski hatıraları yad ederek bir daha o yaşanmaması gereken olayları burada tekraren dile getirmeye çalışacağız inşallah. Gerçekten olmaması gereken olaylar 80 öncesinde hepimizin bir şekilde yolunu buraya düşürüyordu. Bugün yaşadığımız bazı ihanetlerin değişik bir şekli o zaman vardı. Ortada da bir devlet görüntüsü olmadığı için bizler hem okullarımızda okuyabilmek için hem evlerimize rahat gidebilmek için mecburen tedbirler alıyorduk. O tedbirler olayları getiriyordu ve çatışma oluyordu mutlaka. O çatışmalarda da kanun devreye giriyordu ve biz buralara mahkum olarak, tutuklu olarak getiriliyorduk. O zaman da o zamanın FETÖ'sü Kenan Evren, Amerikan uşağı Kenan Evren ve arkadaşları o şerefli silahlı kuvvetleri sevk ederek bu milletin evlatlarına bu zulmü yaptı ve Türkiye devleti belki de on yıllarca geriye gitti. Ben sorgulanırken yanımda 16 yaşında Bekir Bağ isminde bir kardeşimizi şehit ettiler. Şimdi ben kendimden bahsedersem ona saygısızlık etmiş olurum. Çünkü o işkencede öldürüldü. Sonra da götürdüler Mamak cezaevine. Kendini astı diye, intihar etti diye ailesine böyle haber verdiler. Bunun dışında Malatya'da Aydın Demirkol diye bir öğretmen kardeşimizi işkenceyle öldürüp 5. kattan aşağı attılar. Mamak cezaevinde. Cezaevinde Hüseyin Kurumahmutoğlu ismindeki kardeşimizi kafasında namaz takkesi var diye jopla vurarak şehit ettiler. Hem de 87 yılıydı, yani demokrasiye bile geçilmişti. Şimdi bunların yanında kendimize yapılan işkenceyi anlatırsak haksızlık olur. Yanımızda 13 yaşındaki bir kız çocuğunu getirip en adice işkenceleri yapıp o çocuğa aklını oynattı o çocuk. Bir tek şey istediler ondan, dayısının yerini. Bunun için çocuk aklını oynattı. Biz inşallah hep ileri ileri bakarız. Kendi gücümüzün farkında oluruz. Biz bu bölgenin büyük bir devletiyiz. Bunu biz kavradığımız zaman inanıyoruz ki gençlerimiz şimdi atmosferde akıncıyı uçuruyorlar. Yani biz artık kendimizi tanımalıyız ve bilmeliyiz. Bugün 40 sene evvelinden bahsettik. Aslında normalde ben geçmişi çok konuşmuyorum. Hep istikbale yönelik konuşuyorum ama mutlaka biz geçmişteki bu karanlık günleri bilmemiz lazım ki o geleceğe daha net bir şekilde bakabilmemiz lazım.
Üç arkadaşımız Profesör Doktor Ahmet Tevfik Ozan Osmaniye'de rahmetli oldu. Yine bu koğuşun başkanlığını yapan Selahattin Şenliler, üç arkadaşımız rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Depreminden 2-3 gün önce buradaydık. Ben de görüşüyordum başkanım kendisiyle.
Evet.
Yani sabah olacak.
Bir de şey sipariş adedi de az geliyor. Onun da etkisi var. Evet.